Arkadaşlar şöyle bir ürün tanıtayım ben size. Çaydanlığın içini görüyorsunuz, sapsarı. Bunu hani ozondur vesairedir değil. Bunu sadece şu görmüş olduğunuz bir ürünle çok az bir şey, şu kadar yeterli bize. Döküyoruz. Çok şey değil. Sadece kettle'ımızla sıcak suyumuzu döküyoruz. Arkadaşlar bu ürünün sadece özelliği yok efendim üstüme döküldüydü, ozon olduydu vesaire değil. Kokudur. Oh, mis gibi doğal. Ve şöyle hafiften karıştırıyoruz. 2 dakika bekliyoruz. Ondan sonra tekrar göreceksiniz. Şöyle göstereyim ben size. Yok bronşitim vardı, yok nefes darlığı, herhangi bir hiçbir şey yok. Ah, mis gibi de kokuyor. 2 dakika bekleyeceğiz ve olayı göreceğiz. Ha, ben bunu tanıttığım için de şey yani, yanlış anlama. İhtiyacı olan varsa hemen satabiliriz. 2 dakika bekleyeceğiz. Tabi biraz videomuz uzun ama kusura bakmayın artık. İdare edin. Hakkınızı da helal edin. Ama çok güzel bir ürün. Tavsiye edebilirim. 2 dakika. 2 dakika bekleyelim arkadaşlar. Tekrar ben bunu yıkayacağım ve içini göstereceğim ben size. Şöyle, ha bu suda tekrar ikinci çaydanlığımızda tekrar kullanabiliriz. Özellikle onu da söyleyeyim. Suyu boşa dökmeyin. Yani çok az bir şey. Bayağı da bir götürür sizi. Şu ürün. Ama yok, ismini söylemeyeyim. Siparişlerini alayım, ondan sonra söyleyeyim. Ha, özellikle söylüyorum arkadaşlar, bak kokudur vesairedir. Hiçbir şey yok. Bak özellikle de koklayabilirsiniz. Hani ozon döktükten sonra eliniz yapış yapış olur. Bunda kesinlikle öyle bir şey yok. Ve şöyle göstereyim. Bu da bizim ikinci çaydanlığımız. İçini görüyorsunuz. Bu da bayağı bir şey kireçli. Ben şöyle yapayım. Evet. Bu da çaydanlığın hali. Tamam mı arkadaşlar? Bak özellikle ben yarım doldurdum bile bile. Şu kısımla şu kısma bakın. Ha, bunu da özellikle söyleyeyim. Hani ozonda kesinlikle böyle yapış yapış olur ama bunda yok öyle bir şey. Tamam. Özellikle söylüyorum. Güle güle kullanın.